Herkese merhabalar. Ben Av.Dr.Muhammet TOKALI. Bugün konumuz 10. yargı paketi, 4'te 4 düzenlemesi ve özel infaz usulleri, getirilen özel infaz usulleri üzerinde olacaktır. Konumuza geçmeden önce çok kısa bizi tanımayanlar için kendimi tanıtmak istiyorum. Uzun yıllar hakimlik, mahkeme başkanlığı, bölge hakimliği gibi görevler icra ettik. Yine alanımızda master ve doktora yaptık. Halen Antalya'da avukat olarak çalışmaktayız. Bizimle iletişime geçmek isterseniz kanalımızın hakkında kısmında ve sosyal medya platformlarında iletişim bilgilerimiz mevcuttur. İletişime geçebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 10. yargı paketi tabi uzun süredir bekleniyordu. En nihayetinde çıktı fakat eksik çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle 31 Temmuz düzenlemesinin getirilmemesi ciddi bir eksikliktir. Fakat bunun da düzeltilebileceğini ümit ediyoruz. Getirilen düzenlemeler nelerdir? Çok kısa üzerinde durmak istiyorum. Birincisi, cezasızlık algısını ortadan kaldırmak amacıyla bundan sonra işlenen her suçta, alınan her cezada bir yatar söz konusu olacaktır. En az 5 gün olmak üzere koşullu salıvermeye kadar olan, cezanın koşullu salıvermesine kadar olan kısmının 1/10'unun cezaevinde geçirilmesi, tabii ki açıkta olmak üzere cezaevinde geçirilmesi söz konusu olacaktır. Bunun dışında getirilen haklar nelerdir? Temel üzerinde bunun üzerinde durmak istiyorum. Birincisi 4'te 4 dediğimiz ikinci mükerrerlere yönelik düzenlemeler olmuştur. Bu tabii uzun yıllardır üzerinde bir haksızlık olup olmadığı konuşuluyordu, belirtiyordu. Biz de bunun yanlış olduğunu belirtiyorduk. En nihayetinde bu düzenleme gelmiştir. Bunlar nelerdir diye baktığımızda mevcut düzenlemede 4'te 4 ikinci mükerrer dediğimiz cezalarda bir kere kararda bu yazar zaten. İkinci kez mükerrerler özgü infaz rejimi diye. Burada alınan cezanın tamamının kapalı infazı söz konusuydu. Örneğin 1 yıl tamamı kapalı, 5 yıl, 20 yıl, 30 yıl tamamı kapalıda. Bu tabii ciddi bir mağduriyete yol açıyordu. Burada ne koşullu salıverme hakkı vardı, ne denetimli serbestlik, ne açık hakkı vardı. Tamamı kapalıydı. Burada ne getirilmiştir? Öncelikle 1. Açık hakkı getirilmiştir. 2. Denetimli serbestlik hakkı getirilmiştir. 3. Koşullu salıverme oranı düzenlenmiştir. Koşullu salıverme oranı ne diye baktığımızda normal infazda, normal cezalarda kural olarak cezanın 1/2'si koşullu salıverme oranıdır. Bunun istisna suçlar var. Nedir? Örneğin mükerrerlere özgü infaz rejimi ise birinci tekerrür dediğimiz olayda 2/3. İşte örgütlü suçlarda 2/3. İşte adam öldürme gibi suçlarda 2/3. Yine terörde 3/4. İşte uyuşturucu ticaretinde 3/4 gibi oranlar vardır. Koşullu salıverme oranı. Burada ikinci mükerrer oranı da 3/4. Cezanın 3/4'ü şeklinde. Yani örneğin 8 yıl cezanın 4'te 3'ü 6 yıl kural olarak koşullu salıverme oranı olarak belirlenmiştir. Bunun dışında ne hak verilmiştir, ne getirilmiştir? Açık hakkı getirilmiştir. Yani diğer infazlarda olduğu gibi zaten şu anda ikinci mükerrer cezalar artık 3/4 olduğu için diğer cezalarla içtima ettirilerek infaz oluyor. Yani normal infaza dönmüştür artık. Açık hakkı olacaktır. Açığa ayrıma yönetmenine göre eğer süreleri dolmuşsa açığa geçecektir. Bunun dışında denetimli serbestlik hakkı getirilmiştir. Denetimli serbestlik kural olarak 1 yıldır.
Denetimli serbest suçların bir yıldır. Fakat 30 Mart 2020 öncesi işlenen suçlarda istisnalar dışında 3 yıl denetimli serbestlik hakkı vardır. İstisnalar nelerdir diye baktığımızda yine işte adam öldürme gibi, uyuşturucu ticareti, işte cinsel suçlar gibi bir kısım örgütlü suçlar gibi bir kısım suçlarda koşullu salıverme suçlarda denetimli serbestlik 3 yıl değil yine 1 yıl olarak uygulanacaktır. Yine bu suçlarla beraber diğer bu suçlardan alınan cezalarla beraber diğer cezalar içtima ettirilirse yine maalesef denetimli serbestlik hakkı 1 yıl olarak uygulanmaktadır. İkinci mükerrerlere işte eğer bu istisna suçlardan değilse 30 Mart 2020 öncesi işlenen suçlarda 3 yıl denetimli artı koşullu salıverme oranı 3/4 olduğu gibi 3 yılda denetimli serbestlik hakkı vardır. Başka ne vardır diye baktığımızda yine 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezaevinde bulunan hükümlere 3 yıl açığa erken ayrılma, açıktan da 3 ay kaldıktan sonra denetimli serbestliğe ayrılma hakkı verilmişti. Bu ikinci mükerrer yönünden istisna tutulmuştu. Şu anda bu istisna da ortadan kaldırıldı. Dolayısıyla eğer kişi 31 Temmuz 2023 tarihinde hükümlü olarak cezaevinde bulunuyorsa artı 3 yıl denetimli serbestlik açığa erken ayrılma, oradan denetimli serbestliğe ayrılma hakkı söz konusu olacaktır. Eğer bir de 30 Mart 2020 öncesi işlenen suçsa 3 artı 3 6 yıl denetime erken ayrılma gibi bir durum söz konusu olacaktır ikinci mükerrer yönünden. İkinci mükerrerlere eğer 30 Mart 2020 öncesi işlenen bir suçsa kapalıdan doğrudan denetimli serbestliğe ayrılması da söz konusu olabilecektir. Eğer bu tarihten sonra işlenen bir suçsa önce açığa ayrılma, oradan da denetimli serbestliğe ayrılma söz konusu olacaktır. Burada ikinci mükerrerlere yönelik açığa ayrılma yönetmeliğinin 5-6 ve infaz kanununun 14-2A düzenlemesi değiştirilmediği için öncelikle kapalı cezaevine girmesi söz konusu olacaktır. Çünkü şu işte terör, cinsel suçlar, örgütlü suçlar ve ikinci mükerrerler hariç 3 yılın altı cezalar doğrudan açıkta infaz ettirilir diye düzenleme olduğu için açığa ayrılma 5. maddesinde dolayısıyla mecburen kapalıda başlatılma söz konusu olacaktır. Yine cezaların 10 yıla kadar olan cezalarda 1 ay, 10 yıl ve üstü cezalarda cezanın 1/10'u kapalıda, koşullu salıvermesine de 7 yıl kalma durumunda açığa ayrılır dendiği için kapalıda 1 ay kalma şeklinde yorum getirilmektedir. Ancak bunun aksi yorum da olabileceği kanaatindeyiz. Kapalıda başlayıp yine açığa oradan da denetimli serbestliğe ayrılması şeklinde bir yorum da söz konusu olabilecektir. Çünkü örneğin 20 günlük bir cezanın bir ay kapalıda tutacak haliniz yok. 20 günlük bir ikinci mükerrer cezayı yine bir aylık bir ikinci mükerrer cezayı bir ay kapalıda tutarsanız koşullu salıverme oranı zaten 3/4. Dolayısıyla bu gibi bu düşünüldüğünde Cezanın illaki bir ay kapalıda kalması gibi bir yorum da zorunlu değildir. Bu yorum elbette muteberdir. Ancak aksi yönde bir yorum da muteber olabileceği kanaatindeyiz. Bizim yorumumuz da bu şekildedir. 10. Yargı paketinde bunun yanında özel infaz usulleri düzenlenmiştir. Bunlar nelerdir diye baktığımızda öncelikle hafta sonu infaz ve gece infaz şeklinde akşam 19'dan sabah yine 7'ye kadar infaz şeklinde bir düzenleme vardı. Bu genişletilmiştir. 3 yıla kadar olan kasıtlı suçlarda 3 yıl, taksirli suçlarda 5 yıla kadar olan cezalarda hafta sonu infaz ve akşamları infaz yapılabilecektir. Bu değerli arkadaşlar yatar değil, cezanın kendisidir. Yani örneğin 4 yıl bir ceza almışsanız hafta sonu infaz veya akşamları infaz söz konusu olmaz. Bu ayrıca cezaların toplamıdır. Yani cezalar bildiğimiz üzere infazda içtima ettirilerek infaz olur. Yani 3 tane kesinleşmiş cezanız varsa üçünü infaz hakimi içtima eder. Buna göre infaz olur. Bu cezaların toplamıdır. Örneğin 1, 1, 2 şeklinde 4, 3 tane suçunuz varsa siz işte 1 yıl ben bunu işte hafta sonu infaz edeyim diyemezsiniz. İçtima ettirilir. 4 yıl olacağı için toplamda dolayısıyla kasıtlı suçsa hafta sonu veya geceleyin infaz söz konusu olmaz. Bir de bu yatar değil, cezanın kendisidir. Örneğin kişi diyor ki ben hocam işte 6 yıl ceza aldım ama yatarı 2,5 yıl. Dolayısıyla hafta sonu infaz edebiliyorum. Hayır, edemezsin. Bu yatarı değil, cezanın kendisidir. Dolayısıyla cezanın kendisinin kasıtlı suçlarda 3 yıl, taksirli suçlarda 5 yılı geçmemesi gerekiyor. Konutta infaz neler olabilir? Burada 65 yaşını bitirmiş kişiler için 3 yıl, 70 yaş 4 yıl, 75 5 yıl, 80 yaşını bitirmişse 6 yıla kadar olan cezalarda konutta infaz söz konusu olabilecektir. Yine kişi ağır hastaysa tek başına cezaevinde kalması söz konusu olamayacaksa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hariç olmak üzere cezanın konutta çekilmesi söz konusu olabilecektir. Burada bir üst sınır yoktur. Yani 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl şeklinde bir üst sınır yoktur. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası dışında diğer cezaların hepsinin eğer kişi bu şekilde ağır hastaysa konutta infazı söz konusu olabilecektir. 10. Yargı paketi tabii bir kısım ek düzenlemeler de getirilmiştir. Fakat genel olarak düzenlemeler bu şekildedir. Bir kısım haklar genişletilmiştir, verilmiştir. Fakat özellikle 31 Temmuz düzenlemesinin getirilmemesi ciddi bir eksikliktir. Fakat ikinci mükerrere yönelik ciddi bir iyileştirme yapılmıştır. Yine konutta infaz ve geceleyin infaz düzenlemeleri de önemlidir. Bunlardan açıkta bulunanlar da halen ceza infaz etmekte olanlar da yararlanabilecektir. Genel olarak düzenleme bu şekildedir. Bunlarla ilgili eğer bir haksız düzenleme olduğu kanaatindeyse, öncelikle tabii örneğin denetimi serbestliğe ayrılma kanaatindeyse cezaevine başvurulup reddolması durumunda infaz hakimliğine ve Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz şeklinde haklar kullanılabilir. Bununla ilgili genel olarak düzenlemeler bu şekildedir. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize iyi günler dilerim.